Merhaba arkadaşlar, ben Yağız Dönmez. Bugün goley videolarımızdan hayriyeten bir de Metin 2 videosu çekeyim dedim. Bende 5 efsunlu bir ışık saçan çizme var. Bunu şimdi efsun nesnesiyle değiştireceğim. Bakalım şansımıza neler gelecek. Haydi bakalım. Evet, şimdi tekrar değiştireceğiz ama 10 dakika beklememiz lazım. Evet. Evet arkadaşlar, 10 dakika geçti. Bakalım son şey zaten 2 tane vardı. Değiştiriyorum. Bakalım ne gelecek. Evet, değiştirdik. 500 EP. Dandik itemler geldi. Belki bir video daha çekebilirim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bu üçüncü değiştirmemiz. Bakalım neler gelecek. Değiştiriyorum. Haydi bakalım. Hadi bakalım. Bir KP. Çok iyi şeyler geldi lan. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Biraz şans işi oldu ama kasılırken işimize yarayacak. Bir KP ve artı 10 kritik. Şu an hesabı düzmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ne zaman düzülür hiç belli değil. Dinlediğiniz için, daha doğrusu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bakın bu var. Şimdi bunların hepsini sattım. Hesabı neredeyse baştan diziyorum. Hiçbir şey yok yani hesapta, dümdüz. Bir tek sattığım itemlerle bunu aldım. 1.5 KP ve full artı 5 taş. Bir de bu. Doğru, artı 4 taş. Bir de bunu da geçen yıl Ramazan'dan itibaren kullanıyorum. Bayağı da hızlı gidiyor. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Sağ olun.